Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bakın burada görmüş olduğunuz gibi birbirinden farklı İtalyan brainrot karakterleri var gençler, görüyor musunuz? Evet, bugün ne yapacağız peki? Bakın arkadaşlar, bugün bunların hepsiyle görmüş olduğunuz gibi Cappuccino Assassino'yu kapıştıracağız arkadaşlar. Bakın burada bir sürü brainrot karakterleri var. Zaten birçoğunun ismini hepiniz biliyorsunuzdur gençler. O yüzden isimlerini söylememe gerek bile yok. Haydi bakalım, şimdi ne yapalım biliyor musunuz gençler? Bunların hepsini gidelim ve Cappuccino Assassino ile kapıştıralım bakalım. Ve gençler bakın buraya böyle bir tane alan yaptım. Bakın burada böyle görünmez bloklar var. Buradan çıkamıyorlar gençler. Gördünüz mü yani, böyle bir savaş alanı yaptım arkadaşlar ki buradan çıkamasınlar diye. Haydi bakalım, şimdi o zaman ilk Cappuccino Assassino'yu koyayım arkadaşlar şuraya. Bu burada bir takılsın bakalım. Buraya. Aa bakın. Görüyorsunuz değil mi gençler? Bakın Cappuccino Assassino ses çıkartıyor. Durun bakalım, o ismini söyleye koysun arkadaşlar. Biz de şimdi gidelim ve biz de buradan hemen Tung Tung Sahur'un yumurtasını alalım bakalım arkadaşlar. Evet, Tung Tung Sahur'un yumurtasını aldım ve hemen şöyle geliyorum ve Cappuccino Assassino ile kapıştırmaya başlatıyorum bakalım arkadaşlar. Hazır mısınız? Ya Cappuccino Assassino sessiz ol bakalım, hadi başlatıyorum. Evet, koydum bakalım. Evet, Tung Tung Sahur. Şimdi arkadaşlar saldırmak için de şöyle hemen geliyoruz. Şu ikisini de şöyle tıklıyoruz arkadaşlar. Bakalım kim kazanacak. İlk turun bakalım kim kazanacak arkadaşlar. Bakın, bakalım Cappuccino Assassino mu yenecek, Tung Tung Sahur mu yenecek derken işte bu. İşte bu arkadaşlar. Cappuccino Assassino ilk gönderdiğimiz rakibini yenmeye başardı arkadaşlar. Görüyor musunuz bakın ya, gerçekten çok güçlü bir insan ya bu. Evet, Cappuccino Assassino seni tebrik ediyorum ve ikinci rakibini hemen gönderiyorum. Evet gençler, ikinci rakibi tabii ki de e, Tralalero Tralala arkadaşlar. Haydi bakalım. Şimdi bence var ya kesin Tralalero Tralala bunu yener arkadaşlar. Çünkü gerçekten çok güçlü bak. Baksanıza zaten arkadaşlar, bir şunun boyutuna bakın, bir de şuna bakın arkadaşlar yani. O yüzden bence yenmesi lazım. Haydi bakalım kapışın. Oha! Bir dakika, ne oluyor oğlum? Kaçıyor mu bundan? Baksanız arkadaşlar, yanlış yere sürüyor. Bakın bakın bakın. Durun bakalım hangisi yenecek gençler, hangisi yenecek şu anda izliyoruz bakalım. Umarım var ya, umarım Cappuccino Assassino yener ama ya. Ama kesin bu yenecek gibi arkadaşlar ya, bilmiyorum ki. Bakın köşeye sıkıştırdı arkadaşlar. Durun, şu an köşede vuruyor. Abi Cappuccino Assassino ona vuramıyor ki. Cappuccino Assassino kendine gel, öldür şunu. Oğlum ne oluyor? Bakın yeniyor arkadaşlar, ısırıyor onu şu anda. Oğlum ölmüyor ama o arkadaşlar, hiçbirisi şu an ölmüyor ya. Acaba kim ölecek şu anda? Durun bakalım. Gerçekten çok merak ettim şu anda kimin yeneceğini ya. E haydi bakalım biri yensin artık. Gençler vallahi daha bir yenemedi ya. Bu nedir ya? Hadi artık ya. Oğlum köşeye sıkıştır. Durun ben şuna böyle birazcık vurayım arkadaşlar. Şöyle köşeden bir çekilsin bakalım. Abi Cappuccino Assassino arkadaşlar bakın gördünüz mü? Ölmüyor arkadaşlar ya. Bak köşeye sıkışmış. Bir sürü hasar yiyor ama asla ölmüyor arkadaşlar. Bakın tralalero tralala hasar yemiyor şu anda. Kesin var ya Cappuccino Assassino yenecek arkadaşlar. Durun bakalım, bekleyelim bakalım. Evet gençler, yaklaşık yarım saattir bekliyorum. Hala böyle birbirlerine vuruyorlar ve hiçbir şekilde ölmüyor ikisi de. O yüzden ben şimdi bunların ikisini de kazanmış sayıyorum gençler. Tamam, bunların ikisi de kazanmış sayılsın. O zaman şöyle hemen Cappuccino'yu tekrar koyalım ve diğer kişiye gidelim arkadaşlar. Durun bakalım. Şimdi Tralalero Tralala'yı kazanmış saymıştık arkadaşlar. Sıradaki Boneca Ambalabu'ya geliyoruz. Gençler biliyorsunuz diğer bölümde Boneca Ambalabu bütün hepsinin e, birincisi seçilmişti. Yani hepsini öldürebiliyordu neredeyse.
Ama bakalım Cappuccino Assassino'yu öldürebilecek mi gençler? O turnuvayı kazanmıştı ama bakalım bu turda kazanabilecek mi? Hemen şöyle koydum arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle saldırtıyorum bakalım. Haydi bakalım saldırın ikiniz. Haydi bakalım kim yenecek? Bonek Ambalabu versus Cappuccino Assassino arkadaşlar. Oğlum işte bu ne? Baksanıza gençler ya. Oğlum ne kadar güçlü bir insansın sen Bonek Ambalabu. Gençler ya ben bunun bu kadar güçlü olduğunu bilmiyordum biliyor musunuz? Diğer bölümlerde arkadaşlar çok şaşırmıştık Bonek Ambalabu'nun yendiğini. Durun bakalım şimdi bunları da hemen koyalım şöyle. Şimdi gençler sırada e, sevgilisi var gençler. Cappuccino Assassino ile sevgilisini kapıştıracağız. Umarım bize kızmaz ya. Hemen şöyle gidelim ve sevgilisiyle bakalım ikisini kapıştıralım gençler. Umarım bu bölümü kazanan sevgilisi olur. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz kadınlara el kalkmaz. O yüzden hemen şöyle hemen saldırtıyorum bakalım kaldıracak mı eline? Hemen şöyle hemen arkadaşlar şey yaptım. Saldıracak bakalım. Oğlum bakın yazık kaçıyor arkadaşlar ondan. Bakın görüyor musunuz bakın. Oğlum kaçıyor ya. Oğlum niye saldırıyorsun? O sana saldırmıyor Cappuccino Assassino. Dursana bak. Arkadaşlar görüyorsunuz. Ya Cappuccino Assassino sen nasıl bir ninjasın ya? Niye sevgiline zarar veriyorsun Cappuccino Assassino? Arkadaşlar gördünüz değil mi ya? Sevgilisi bundan kaçıyordu. Ona rağmen geldi sevgilisini öldürmeye çalıştı. O zaman şöyle bir şey yapacağım gençler. İki tane iki tane bundan olsa nasıl olur acaba? Durun bakalım. Şöyle saldırtıralım bakalım arkadaşlar. Şöyle hop tamam şöyle saldırtıralım bakalım. Saldıracak mı arkadaşlar? O da saldırsın şöyle. E hadi saldırın arkadaşlar, saldırmıyorlar bunlar bunlara. Cappuccino balerinalar arkadaşlar saldırmıyor bakın buna. O yüzden tamam şöyle yapıyoruz o zaman arkadaşlar. Balerina Cappuccino ile ikisinin e, savaşını arkadaşlar kazanan tabii ki de Cappuccino Assassino oldu. Hemen şöyle Cappuccino Assassino'yu koyuyoruz gençler ve sıradaki kimmiş? Oğlum sıradakine baksanız arkadaşlar. Sıradakine bakın, çok güçlü birisi. Var ya gençler bu turun kazananı bence belli gibi ama neyse hadi bakalım yine de alalım şöyle ve gidelim bakalım ikisini kapıştıralım. Hemen şöyle giriyorum kapıdan, evet. Tam yanına koyacağım arkadaşlar. Hemen şöyle hop kapıştırdım bakalım hangisi yenecek. Haydi bakalım. Evet saldırmıyor bunlar birbirine. Saldırsanız oğlum. Bir kere daha deneyelim bakalım. Evet. Şimdi saldırıyorlar. Evet şimdi saldırıyorlar. Vallahi saldırıyorlar. Haydi bakalım saldırın. Kimi kimi yenecek bakalım arkadaşlar. Abi nasıl yendin sen bunu? Cappuccino Assassino. Gençler görüyor musunuz? Cappuccino Assassino Bombardino Krokodilo yendi. Ya gerçekten tebrik ediyorum lan seni. Gerçekten helal olsun sana. Vallahi çok iyi yendin ha. Neyse hemen gidelim bakalım arkadaşlar ve şimdi sıradakiler en güçlüler arkadaşlar. Sıradaki en büyük iki tanesiyle kapıştıracağız. Bakalım bunları yenebilecek mi arkadaşlar? Hadi bunları yendi. Ama bakalım bunları yenebilecek mi gençler? Baksanıza şimdi sırada Lirili Larila var gençler. Haydi bakalım Lirili Larila'ya kapıştırma zamanı geldi. Hemen şöyle koydum arkadaşlar ve şöyle tıkladım bakalım hangisi yenecek acaba? Haydi bakalım. Arkadaşlar Lirili Larila korkuyor şu anda, baksanıza. Bir şey diyeceğim arkadaşlar, Lirili Larila baksanıza çok korkak bir fil sanırım.
Bakın bakın kaçmaya çalışıyor gençler, kaçmaya çalışıyor ama şu an kaçamıyor Liriler'le. Biliyorsunuz önceki bölümlerde millet suya atmaya çalışıyor Liriler'le. O yüzden arkadaşlar ne yaptım? Ben de böyle duvarlar koydum. O yüzden e, artık gidemiyor arkadaşlar suyun dışına. Evet gençler, şu an ikisi de birbirine saldırıyor ama Liriler'le hiç ona vurmuyor ya. Gençler Liriler'le çok korkak bir fil. Baksanıza zaten çok üzgün gözüküyor arkadaşlar Liriler'le. Baksanıza. Aşırı üzgün gözüküyor yani. Evet, Cappuccino Assassino arkadaşlar, bunda kazanan sayılacak yüksek ihtimalle. Durun bakalım öldürebilecek mi? Abi evet işte görmüşsünüz gibi arkadaşlar, gördüğünüz gibi Cappuccino Assassino onu öldürdü ama zaten ya Cappuccino Assassino o sana saldırmıyordu ki, sen ona niye zarar vermeye çalışıyorsun? Tamam, şimdi sıradakiler arkadaşlar e, brr brr patapim olacak. Evet gençler, şimdi bakın Dirillerle buna saldırmamış olabilir ama brr brr patapim var ya, kesinlikle saldırır yani. Bakalım şimdi brr brr Patapim'den kaçabilecek mi arkadaşlar Cappuccino Assassino? Şimdi göreceğiz bakalım. Haydi gel bakalım Cappuccino Assassino. Hemen şöyle saldırttırdım bakalım arkadaşlar, hangisi hangisini yenecek. Bakın ikisi birbirine saldırıyor. Şu anda iki güçlünün kapışmasını görüyoruz arkadaşlar. Biri eliyle kapışıyor, diğeri gençler ayağıyla vuruyor. Baksanız ayağıyla ateş ediyor ya neredeyse. Bakalım kim yenecek arkadaşlar. Şu an izliyoruz. Bakın Cappuccino Assassino havaya doğru, kafasına doğru vurmaya çalışıyor. Brr brr Patapim döne döne vuruyor bazen. Görüyorsunuz değil mi? Bakın ayağıyla ezmeye çalışıyor. Oğlum Cappuccino Assassino bence bu sefer yenilir arkadaşlar ya. Çünkü niye bakın zaten bir ayağa kadar yani. Baksanıza Cappuccino Assassino brr brr Patapim'in bir tane ayağa kadar. O yüzden kesin yenilmesi lazım bence. Durun bakalım hangisi yenecek acaba? Hangisi yenecek? Haydi artık biriniz yensin şunu. Oğlum hala bir yenmedi. Bu nasıl bir kapışma ya? Çok heyecanlı arkadaşlar. Baksanıza hala bir yenmedi. Haydi artık bakalım yenin oğlum, yenin biriniz. Baksanıza hala ölmedi ikisi de. Arkadaşlar ikisi de gerçekten çok güçlü ya bunların, baksanıza. Ya brr brr Patapim sen nasıl bir güçlüsün ya? Ayağın kadar şey daha yenemedin ya. Nasıl bir iş bu ya? Ben de vuracağım lan birazcık. Cappuccino Assassino da ölmüyor arkadaşlar. Allah Allah, nasıl oluyor bu, niye ölmüyor anlamadım ya. Evet gençler, sanırım artık bu turun da kazananı belli oldu gençler. Yani niye? Çünkü ikisi de kazanmış oldu arkadaşlar. Çünkü ikisi de birbirine zarar veremiyor. İkisi de öldüremiyor birbirini. O yüzden bu turun kazananı ikisi de arkadaşlar. Şimdiye kadar yenenleri sayacağım şimdi size. Şimdi gençler şimdiye kadar yenenleri söylüyorum size. Bir Boneca Ambalabu yendi. Ee, başka kim yenmişti? Başka da bir de Brr Brr Patapim yendi zaten. Bakalım şimdi son iki tane kaldı gençler. Bakalım onlar ne olacak acaba? Şimdi Frigo Camelon'u hemen koyuyoruz ve bakalım. Bence ya bunu yener zaten arkadaşlar. Cappuccino Assassino bunu kesin yener gibi. Ama aslına baksana da bunun da boyu bayağı büyük ya. Hadi bakalım saldırsınlar. Bakalım bir dakika. Oğlum buzdolabıyla e, devenin birleşimi arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Bakalım kim yenecek. Evet şu an saldırıyorlar ikisi de birbirine. Bakalım kim yenecek arkadaşlar. Yine ikisi de birbirine vurmaya başladı ama şu an kimse yenmiyor. Durun bakalım. Sadece bekliyorum bu sefer. Bu sefer bek... Abi işte bakın, görüyor musunuz? Evet gençler, Cappuccino Assassino yenmeyi başardı. Helal lan Cappuccino Assassino, adamsın. Şimdi gençler bakın en sonuncu Gararam Bararamlı'ya geldik. Bunun ismini söyleyemiyorum arkadaşlar. Bunun ismi neymiş? Gararam Baraban diye bir isim varmış arkadaşlar. Bak bunlar iki kişi olduğu için bence bunlar yener ya. Bunlar kesin yenmesi lazım arkadaşlar. Haydi bakalım koyuyorum. Şöyle hemen şöyle saldırttırdım bakalım. Bakalım kim yenecek. Haydi bakalım bismillah.
Evet hadi bakalım vur lan Cappuccino Assassino. iki versus tek atıyor arkadaşlar şu anda. Bakalım yenebilecek mi ama iki tane kılıcı var derken. Evet arkadaşlar ben söylemiştim ya, görüyor musunuz bakın. İkisi şu anda saldırdılar ve Cappuccino Assassino'yu yendiler arkadaşlar. Evet gençler bakın bugün bunlardan sadece Bonnie Cambalabu, ee, Brr brr Patapim ve Gararam Barabam yenmiş oldu gençler. Evet videomuz artık bugünlük bu kadar olsun gençler. Bir dahaki videoda hangisiyle neyleri kapıştırmamı istiyorsanız yorumlara kesinlikle yazmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Hangisini istiyorsanız neyle neyleri kapıştırayım yazın ki ben de onları kapıştırayım gençler. Haydi bakalım o zaman bugünlük videomuz bu kadar olsun. Şu anda ekranda çıkan iki tane videodan bir tanesine tıklamayı kesinlikle unutmuyorsunuz arkadaşlar. Haydi bakalım kendinize çok iyi bakın, hoşçakalın. Bay bay.